Acaba dedi. Ben dedi benim dedi talip olduğum bir
Ben dönmek istedim buraya.
Cansel'in burnunu yaptırmadan önceki halini buldun.
kadının dedi orada bensiz olmasını istemezdim dedi.
Hemen amın cebe iletiyorsun.
Ne?
Hayır ya, görmeyeyim lütfen görmeyeyim.
Ben de ne dedim biliyor musun?
Hemen abi.
Ben dedim Yeliz'in orada Tuğçe'yle
Çok merak ediyorum.
Gerçekten bu görmem gereken bir şey.
ayrılmayacağını düşünüyorum. Tuğçe'yle oturacağını düşünüyorum
Hep beraber
Bence kesin daha güzeldi.
dedim.
Ben işlemi merak ediyorum.
Bunu görmemiz
Yani
Ben dedim
lazım.
ne gibi?
Tuğçe'nin Yeliz'in tek
Evet, gerçekten biz
Ben görmek istemiyorum ya.
dolaşacağını düşünmüyorum.
Naru'yla buna bir estetik doktoru gözüyle bakacağız, değil mi Naru?
Katılıyorum abi. Yani ne oldu o burna?
Yani o burna ne oldu da Rusya'nın gönderdiği bir Sputnik gibi, Ay'a inen Sputnik gibi amına koyayım böyle oluverdi. Ben onu bir anlamak istiyorum. Yaşanmışlık nedir o?
Ya ben buldum.
Naru'nun mikini açsan Naru en çok duyduğum Naru la benim. Allah Allah. Ben farklı, siz farklı duyamazsınız aga. Buldun mu?
Bana bir şey attılar. Atayım mı?
At.
Atamam ki.
Niye?
Arkadaşım değilsin.
Ben ekledim. At.
Vay be. Attım.
<laughs>
Baktım.
Ben bir saniye geliyorum.
Gördüm.
Galiba buymuş.
Açtım.
5 kişiden aynı şey aldım.
Olay çıkarırsınız.
Ah!
Değiştirirsin hayatım, bir şey olmaz.
Bu AYBUKE mi? Ay şey mi? Ay Cansel.
<laughs>
Cansel.
Değil bu Cansel falan ya.
Galiba.
Değil ya bu arada.
O değil ya.
Değil bu.
Neyinize zarar gelirse büyük olay çıkarırsınız.
Vallahi 5 kişiden aynı şey aldım.
Ama olabilir.
Değiştirirsin hayatım, bir şey olmaz.
Gerçi şimdi boya bakınca biraz düşündürdü.
Sesi benzemiyor ama ya.
Eller aynı.
Ya şu göğsünü azıcık görsem anlarım da.
Ne diyorsun ya?
Ses nasıl?
Hayır, dövmesi var ya orada.
Allah'ın belası. Ha doğru, dövmesi.
Dövmesi var, dövmesi var.
Suspicious ya, çok sıkıntı.
Kinda sus ama ben de emin olamıyorum Koray Bey. Emin olamıyorum.
Yine de benim beklediğim görsel bu değildi ya. Böyle yandan bir şeyler bekliyordum ben.
Evet, ben Öykü Hanım'ın estetikten önceki hali gibi bir şey bekliyordum. Ba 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 ba. Devam edelim.
Tamam, bakmam lazım.
Tuğçe'yle olur. Merak etme sen. Hiç kafana takma. Görsem yanlış anlayacağım dedi.
Yaren'de yine o omuzluklardan mı var?
Ben de ne
Evet.
Evet.
dedim?
Evet abi, Vatka dediğimiz.
Vaska ha tamam.
Evet, Yaren kendisini rugby oyuncusu gibi pazarlamaya çalışıyor son iki gündür. Neden böyle yaptığını ben de bilmiyorum.
American football.
Hep beraber oturdum, doğru. Ben bütün erkeklerle beraber oturdum.
Biz de kaç dakika? Bir 5 dakika falan olmadı mı?
Ben dedim ki kefilim o tek başına oturmuş.
Evet.
Ama sohbet ettim çocuklarla. Sohbet ettim. Benim niyetim yoktu yani.
Rahat ol, rahat ol.
Arkadaşlar bugün ayrılmayın. Kızlar ve erkekler arasında Twitch chatinde oylama yapacağız. Bir sıralama çıkaracağız. Bugün ayrılmamanızı rica ediyorum efendim.
İzler zaten.
Herkes Cansel'e basacak. Benim de sinirim artacak ya.
Havadan sudan işte. Sadece bana şey dedi.
Ama fark ettiyseniz bugün Cansel hiçbir Barbie öğesi barındırmıyor. Yani herhangi bir yerinden fışkıran bir tüy, bir yaprak gibi şeyler göremiyoruz bugün. Ya da oversize bir ceket ya da işte çok pembe, mor, eflatunumsu bir şey yok bugün. Cansel bugün
Cansel
şey giymiş.
Bebe mavisi.
Evet, biraz daha ağır başlı.
Olmuş.
Ağır başlı diyelim, evet.
O biraz benim şeyime gitti.
Böyle daha güzel gibi.
Şeyden rahatsız olmuş.
Her hali güzel. Yanlış anlaşılmasın.
İşte buraya niye geldim gibi.
Yeliz için kurşun sıkar, kurşun yerim diyenler kim abi?
ya.
Ben de dedim ki ona döndüm işte. Ben de sen hissettiğin
O kadar da değil ya.
Var bir Yeliz fan club var gibi ya.
şey gibi olmuş diye hani. Hani sen niye gerçek hissini söylemiyorsun? Niye benim üstümden hani sen de hissettiğin için ben de buradayım diyorsun falan işte dedi.
Anladım.
Ona biraz takılmış.
Bugün neler bekliyor bizi merak ediyorum yani.
Gel.
Yeri var abi.
Aybüke'nin göbüşü peki.
Aynen. Vallahi.
Nerede gördünüz lan Aybüke'nin göbüşü?
Hani sen
Ah!
Ya olur öyle. Oturuyor ve kıyafetten bence.
Bence de. Bence de.
Olur normal.
Bence de.
Ya bu yani chat abartmayın siz de.
Chat de şey değil mi? Hepsi böyle yıkama tahtası gibi dümdüz amına koyayım.
<laughs>
Amcıklar. Sanki washing board bütün chat. Arkadaşlar klavye arkasından yazmak kolay. Klavye arkasından yazmak kolay.
Aşırı
Serdar'ın
Obezim.
Bu sefer aynı kişileri götürmez herhalde.
Obezim.
Kaldık.
Aynı kişileri götürmez.
Artık evler karışıyor ya.
Yeliz'i balon balığına benzeten ben miyim? Ya arkadaşlar.
Evet.
Alakası da yok bu arada ya.
Ama sakın
Ne alakası?
Şeyda gel.
Biz aklını biz karşılayalım böyle. Aa, hoş geldiniz falan yaparız.
Allah.
Ya Yeliz nereye saklanabilir ki?
Koşma.
Abi gelsenize.
Abi kızlar gitmiyor. Erkekler Ukrayna'ya otobüs kaldıran Kayseri'de dayılar gibi. Oğlum gelsenize. Beyler alo. Gel nasıl yani?
Hayır, onlar da buraya gelecek ya.
Ah Kaan.
Kaan'ın yine hiçbir fikri yok.
Kaan top lane'de sign oynayıp gelmiş amına koyayım ya.
Bu arada Bilek abim yine yapmış yapacağını amına koyayım. Soslu düşünden sonra attım abi diyeme.
Peki Kaan
Gözlerini kapat. Pardon.
Gözlerini kapattığında aklına gelen lezzet. Evet.
Abi görmek iste... Nasıl her yerde olabilir ya?
Evet. Kütahya öykü zurna dürümleri.
Her yerde ya adam. Helal olsun ya.
Öykü zurna dürümleri.
Gözlerinizi kapatın.
Aşkım ya.
Efendim
Yani şunu görünce geçen yedik ya tavuktan.
canın zurna çekti değil mi?
Evet, yemin ederim çekti ya.
Ben sana bir zurna ayarlayacağım hayatım.
Oh olsa
Gitmeden bir yeriz.
Ya o tavuk çok güzeldi.
Sen Almanya'daki Alman dönerini yedikten sonra buradaki zurnalara bakabilecek misin bakalım hayatım?
Hmm.
Neler yaşanacak?
Ana vatan burası bence. Hiçbir yerin
Hadi lan oradan!
Çok çok iddialı oldu.
Hadi lan oradan!
Zorbalık yapma.
He? Ananamın tersten gördün ha.
Evet.
Hey!
Ne?
Ah! Ah!
Nereden nereye?
Ah!
Ne?
Ha siktir harbi nereden nereye bu arada.
Ah!
Bu Allah'a şirk koşmaktır. Bu başka bir şey, açıklaması yok bunun.
Oha.
Harbi ne? <laughs>
Ama buradan sonra kilo almış bak. Buraya düşüp geri
Evet, bayağı almış.
Biliyorum işte işte.
almış. Ama bakın ellerden hiç vermemiş. Parmakların domatesliğinin farkında mısınız?
Solda tam hemşire olacakmış. Sağda başka bir hayata kaymış.
Öyle mi? Ne olmuş?
Öyle mi?
Onu, ya bir de hayır, bir de çok fesatsınız. Yani yarışmacı diyelim.
Öyle mi?
Bu arada bir info daha geldi. Dün Kaan yayın açmış TikTok'ta. Hiç LoL oynamamış hayatında. Eskiden oynadığı tek oyun Wolf Team'miş. Şu anda AKP ile alakası yokmuş.
Öyle mi? Eski günlerde mi kaldı demiş AK Parti olayı.
Eski günler. Evet.
Jaharya İstihbarat Teşkilatı çalışmalarına devam ediyor. Arkadaşlar hiçbir yarışmacının peşini bırakmıyorsunuz. Gerekli bilgileri bize aktarıyorsunuz. Teşekkür ederiz.
İyi miyiz abi?
Yalnız Cansel'in peşini bırakırsanız iyi olur.
İyiyiz, bizde bir şey yok yani, indik aşağıya, memur beyler şey dedi. Ya dediler ki gel şikayetçi ol, siber bu <clears throat> nokta noktaları yakalasın dediler. Ben de dedim ki yani bunlar bir grup ve bunlara zaten herkes şikayetçi oldu. İşte Tolunay şikayetçi oldu, Ferit'i şikayetçi oldu. Ben dedim üşeniyorum yani. Dedim bulun siz. Ama bunlar çok hırslanmışlar. Dediler ki sen şikayetçi ol, biz bu işin dibine gireceğiz falan dediler. Dedim tamam abi yarın geleyim
<laughs>
Abiler değil mi böyle?
dedim yani.
Deri ceketler, botlar, motlar falan.
Tabii sivil ekip gelmiş, böyle deri ceketli botlu motlu abiler geldi. Böyle dişlerinin arasında dedi. Sen dedi yarın şikayetçi olacaksın kardeşim. Biz siberle var ya bunların dedi. Yaptı böyle, dedim abi tamam gelirim dedim. Ayıp ediyorsun dedim yani. Mesut komiserin ta kendisi geldi. Biraz daha kırsaçlısı geldi.
Bu arada harbiden ya.
<laughs> Biraz öyleydi yani.
Çok tarzlardı ama ben bu kadar ters polisler görmedim.
AYBUKE kemik erimesi ameliyatı olacağım deyip kalça ameliyatı yapmış. Onu biliyor, söylediydik. Söylediydik ama şey mi var, kanıtı mı var?
Bir şey daha.
Biz bunları söyledik. Biz bunları istedik arkadaşlar.
Bunları söyledik.
Benim 50 gram pastırmam,
Bastırmam. Konyalı'dan başkasına bastırmam.
Tanesi şarkı
Konyalım yürü.
Ay gerçekten bu arada yani Brazilian butt lift dediğimiz arkadaşlar götte mucize olarak da bilinir. Götte mucize. Görüyorsunuz bakın şöyle bakın şurada çekiyorum size. Bakın arkadaşlar hep beraber canlı yayında şu an şuradan bir curvature çekiyorum. Bakın curvature. Curve'ümüz bu şekilde. Şimdi biraz ilerliyoruz. Yani evet. Zaten götü yaptırır yapmaz ilk işi bunu belli edecek dans hareketleriyle ortaya çıkması olmuş. Kas erimesi arkadaşlar, kas erimesinin tıpta tek bir çözümü var. Kızın üstüne gitmeyin. Kas erimeniz varsa Brazilian butt lift yaptırıyorsunuz. Götü kaldırtıyorsunuz, geçiyor. BBL. Bunun çözümü BBL. Bunun tıpta çözümü budur. Evet.
Simge infosu da geldi bu arada. DM'den attım. Açmak istersen.
O ne? Simge infosu ne abi?
5 yıl önceki katıldığı bir program.
Bugün çok hızlı başladı ya.
Bugün yine Cahar yakıyor. Evet, dişlerini yaptırmış. Kızın dişlerine laf atıyorduk ama...
Ay ben buna dayanamam ben bunu.
<laughs>
Ne oldu hayatım?
Ben buna bakamam yani.
Niye? Ne oldu? Ne? Anlamadım.
Hayal
Ben anladım o hissi ya.
Yok, çok kötü oldum yani.
Ne oldu ya? Ne kaçırdım ya?
Ya kızı
Simge bizim için o değil.
Anlamadım ki.
Zeki kurt.
Kaan'a bak.
Kaan arkandan gelen kimse yok kanka. En son Allah
Abi Twitch mi var mı diye bakıyor.
<laughs> Şako var mı diye bakıyor ya. Abi inanamıyorum ya Kaan. Ya gerçekten bu çocuk ilginç ya.
Aa,
Serdar varmış. Ananı sikeyim.
Bu niye son geldi?
Canlı yayında zortlandık. Nasıl diyordu AYBUKE?
Özür dileriz.
Zortlandık canlı yayında.
Serdar en önden gidiyordu. Ne oldu en son geldi ya?
O reji önünü kesip çelme takmış reji.
Tuvalete uğradı herhalde.
Yavaşla amına kodum diye. <laughs> Serdar koşarak gidiyormuş abi. Rejiden bir tane çocuk çıkıp <laughs> rejiden birisi çıkıp koşu yoluna çelme takmış abi.
Am sniffer'ı ya.
Demiş ki kıdemli amçavuş bey lütfen biraz yavaş gidin, kızlar korkuyor demiş. Gazını almışlar Serdar'ın. O yüzden en son geliyor abi.
Gezin bakalım
Evimize.
Ya şöyle bir ortamda sesteki arkadaşı Tebrik etmek istiyorum. Çünkü ben olsam hani düzgün bir ses almaya çalışırım. Adam resmen doymuş esnaf gibi, tok esnaf gibi amına koyayım. Oturuyor böyle. "Aa, yumurtanın tanesi 5 lira, alırsan al amına koyayım. Aa." Ya bu kadar rahatlık yok. Aksın ses. Aksın gitsin. Amına koyayım.
Of ya.
Gördün mü? Saklanıyorduk biz ya.
Gel gel buraya gel.
Ne haber?
İyi sen?
İyi ben de. Merhaba.
TOLGA götünü mü aldırmış?
İyi.
Hoş bulduk.
İyi gidiyor.
Demek hızlı oldu ha? <laughs> Kalbimi kırdın orada.
Nasıl kalp?
Abi biraz daha mesafe koysaydınız, hatta ortaya bir duvar örün. Hatta beceremezseniz Trump'a haber verin. Bu ne amına koyayım ya? Kardeşim yan programda sikiş var. Alo. Bu koltuklar neler gördü? Alo.
Şöyle geç istersen.
Elini tutmadım bu arada, ver. Göstereyim.
Biz görmedik.
Hayır şuydu. Gör, yorum yap. Şu kadar.
Tamam.
Bu.
Ben o zaman Aybüke'nin tam anlatmak istediğini bence anlatayım. O anlatamam.
Adam protez tırnakları sağlam mı diye kontrol etmiş. Elini tutmamış ki amına koyayım.
Çünkü seninle karşı karşıya gelince.
Şimdi 5 günü bölersin. 1,5.
Aşkım.
Tamam.
Beşinci günde bu buluşmada ne olmalı? Bizden yola çıkma. Bizi karıştırma. Beşinci günde...
Yani ard arda 5. gün mü? Şimdi o bile fark eder.
Doğru diyorsun.
Yoksa böyle 5 haftaya haftada bir yayılmış bir 5 gibi.
Ama en azından öpüşme olmalı değil mi ya?
Ya vedalaşırken tatlı bir öpüşme olabilir.
Yok. Ya da
Hayır,
temas şart yani.
Ya da alından böyle.
Ha yanağın dudağa uzanan kısmından bir buse.
Temas abi.
Abi bence şu an yani böyle kolunu çoktan kızın omzuna atmış, böyle koyun koyuna oturuyor.
Evet.
Arada böyle tatlı öpücükler konduruyor falan.
Evet.
Soft böyle.
Yani.
Ben 5. günde olsam kızın alnından öperim, yollarım.
Daha sen işte o yüzden hiçbir zaman Cansel'le beraber olamayacaksın.
Aya. Yani anladın mı? Bir aya bölersin.
Ah lan, öyle söylenir mi? Bu çocuk
Bir ayda 5 defa görüşürsün falan.